Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kerem. Bu arada kravat giydim. Sihirli Kerem'le devam ediyoruz. En son koca evde kalmıştık. 18'e girmiş ayımız. Ben tahmin ettim. Ayımız 18'e girdi. Bugün final bölümünü bir yapalım. Gerçi nerede olacak? He, dur, bir tane hatırladım da. 6 can alalım. Pam pam pam. Şunu konuşmamız lazım. Arkadaşlar, oyundan çıkıp geliyorum ben. Arkadaşlar, oyundan çıkıp geldim. Biz şimdi tekrar deniyoruz. Olmuyor ama olsun. Boş boşuna girdim. Bazıları 6 can alıyor ha. Süper. Süper ayı. Süper ayı. Süper ayı. Bunu göremezler. Hatta arkadaşlar, onlar tekrar da ona kadar beni göremezler. Farenin gözleri iyi görüyor arkadaşlar bu arada. Ben yemek için değil mi? Pislik. Ya. Kaç. Arkadaşlar, aldık. Şimdi yukarı çıkacağız. Biraz çıkalım. Dur lan oğlum. İyi fareler de var. Dur lan.
Hadi oğlum ya. Hiç gelmiyorsun lan. Hadi oğlum bak gel gel. Bak oraya zıpladı bile. Ya oğlum. Ya oğlum ya. Arkadaşlar bu çok zor olacak. Bak bazen kaybedebiliyorsunuz. Bak oğlum. Bak buradan alıyoruz. Bak çok dikkatli ol. Al bakalım. Dur bırakayım da. Başka kurtarılacak ayı var mı arkadaşlar? Anlaşılmayan bir şey var mı? Çıkacağız, ben başka bilmiyorum çünkü. Başka bilmiyorum. Evet 19. Şöyle yapmayacağım. Bak. Burada değil mi bazı ayıları kurtarmadım. Bak. Hepsi yok. Zaten tahmin etmiştim. Dur, dur, dur. Kurtarmadım. İşte bir tane çıktı. Böyle kolay yöntem bulacağım. Bu arada ben ayıyı kurtardım. Bazı ayıları kendimi ellerimi kurtardım. Oradaki mesela. Bileyim. Şu anda 20 oldu arkadaşlar. Size hatırlatıyorum. 20 oldu. 20 ayı. 20 ayı oldu toplam. Toplam.
Toplam. Bu arada biz o puzzle yaptık. Bak Eskimo. Aldık. Penguenlerle bak. Ölüşü çok kötü. İğrenç. Gel. Arkadaşlar. Penguenlerin ölüşü çok komik. Bak bak. Can alalım. Kurtardı. Ah, usan bir ayı. O da nerede? Bilmiyorsun. Durun. Beni sinir etme ondan sonra ne derlermiş? Allah plak olmuş kafan derlermiş. Bak böyle Arkadaşlar ya. Aklıma çok iyi bir fikir geliyor ama belki de olamaz. Onlarla savaşacağım. Şuraya gitti. Gelemez. İmkansız. Ha ha ha. İyi o zaman kurtardım. Abi.
Final. Finalle var mısınız? Ben varım. Onları öldüreceğiz lan. Hadi. Neymiş? Neymiş? Kovan. Kovan mı? Saçma sapan işin. Gerçi arkadaşlar oyunda çok iyiyim. Gel buraya lan. Oo! Evet. Evet, tamam. Aa bak, final bölümü olduğu için öyle. Ben çok iyiyim arkadaşlar. Ama zor işte. Zorlardayım sadece. Hiç can kaybetmedim. Ve güzel savaşırım. Bak bu aralar biraz tehlikeli. Dur lan, can alabilirim. En azından. En azından ölemem. Çünkü imkansız. Oyun yapımcısına teşekkür ediyorum he. Böyle bir oyun olduğu için. Hayır dur lan. Allah Allah olacak. Oğlum Allah bulak olacak ha kafam. Bakın lan. O böyle bir Var. Hatta varlar da biraz sıkıntı oluyor. Burada işte bak, arıları öldürdüğümüze göre nasıl yaşayacağız? Canım çok az, canım çok az. Bu arada burada asla ölmeyin. Yoksa en başa atar size. Bak burada dikkatli olun işte. Hadi gel bakayım. Gördük. Seninle artık final savaşı yapacağız. Yeter! Değil mi? Bana yeter diyor. Sana eşek. Barney'nin erkek kardeşi. Dur. Benim adım Kerem. Ne oluyor dostlarım? Oh! Evet. İşte bu. O bebeğim. Ya, yeter. Oha. İlk defa. Yeter. Ördeğimizi çıkardık. Nasıl?
Beni öldürmeniz imkansız. Söyleyeyim. Arkadaşlar bu arada şey, bu arılar çok sıkıntı oluyor size. Arılar çok saldırıyor çünkü. Kovan da zor bölüm. Fazla can kaybetmeyelim. Çünkü havuç yediğim için gözlerim iyi görür. Geliyor. Boss fight. Gel lan. Got you, got you. Bye bye. Gözlerime inanıyorum. Kraliçe bari beni kurtardığın için üzüldüm ya. Şaka gibi. Çok üzüldüm arkadaşlar. Bu tiple oyunu bitirdiğimize inanamıyorum. Şu hareketi ben öğrendim. Bazı videolarda çıkıyor. Dur. Hı. Bak, İngilizce yapmış buraya adam. Aa, çok iyi oğlum. Arkadaşlar ama üzüldüm hikayeyi. Bir sonraki videoda diğer kaydı yapacağız. Thank you. Ne diyor? Thank you for playing. Oynadığın için teşekkürler. Bakın, bir yıldız aldık. Arkadaşlar, B kaydını sonraki videoda yapacağız. Umarım öğrenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Hepsinin bu arada ismi Sihirli Kerem. Bye.